Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bloklarla oynayacağım. Bloklar çok eğlenceli ve eğitici bir şeydir. Bloklarla oynamak bayağı eğlenceli. Size tavsiye ederim. Blokların bir sürü renkleri var. Ben bu blokları çok sevdim. Kuzenimin gelmesini beklemiştim ilk öncelikle. Ama kuzenim gelmediği için ben de bloklarla oynamaya karar verdim. Bloklarla böyle çekiç gibi şeyler yapıp küplere vurdum. Ondan sonra da insanlar yapıp oynamaya başladım. Sonra da garip şeyler yaptım. Sonra bir kılıç yaptım. Kocaman bir kılıç. Kılıç da çok güzel olmuştu. Ben de koltuğa oturup biraz dinlendim sonra da. Sonra da oynamaya devam ettim. Silahlar yaptım, başka şeyler yaptım. Çok güzel şeyler yaptım. Bloklarla oynamanızı tekrardan tavsiye ediyorum. Kılıcımı şu an ekranda gördüğünüz gibi yapıyorum. Kılıcım çok güzel olmaya başladı. Kılıcımın uzun olmasını istiyorum çünkü kılıçların uzun olduğu.